Hayat Motorcuya Güzel programına hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Drag Şampiyonası'nın ilk yarışları başladı. Dün sıralamaya giren yarışmacılar bugün de şampiyonluk için yarışacaklar. Sizleri daha fazla bekletmeden yarış içindeki detayları aktarmaya başlayalım.
Burası Street makineleri, Türkiye'deki en hızlı yarış motorları. Emre Çengeloğlu sol tarafta, sağ taraf Tarsuslu Ahmet Yoksul'a bakan. Ahmet Yoksul'a bakan hazır. Sağ kulvar. 45 numara, 38 numara hazırlanalım. Alalım hemen onları. Evet, mekanik arkadaşlar, motorları ön tarafa doğru alıyoruz. Şampiyonu Önder sponsoru Ahmet Yoksul'a bakan sol kulvardan kalktı, sağ kulvar. Evet, İbrahim Nişli kalkışta.
Sol kulvar Fatih Ölçer. Sağ taraf Kazım 127 numara. Sol taraf 33 numara. Lütfen bakın. Evet, hazırız. Alkışlar Metin'e, Antep'in gururu Metin İnce.
Türkiye Motodrag Şampiyonası devam ederken burada değerli dostum Tahir'le karşılaştım. Kendisi ne zaman Mersin'e gitsek bizi layıkıyla ağırlayan, biz Mersin'de değilsek bile beraber Hayat Motorcuya Güzel programıyla el ele kol kola işler yaptığımız bir adam. O yüzden onu şu an kendisini ağırlamak benim için gurur verici. Kardeşim nasılsın, iyi misin?
İyiyim İsmail abi, sizleri sormalı.
Ben de iyiyim. Böyle bir yorulmuş halin var.
Ya abi 3 gündür çok kötü. Burası Mersin'de sıcak ama bura ekstra sıcak. Rüzgar esiyor, sıcak sıcak yüzümüze vuruyor. <laughs> Yani şimdiye kadar en güzel, yani kazasız belasız devam ediyoruz inşallah.
Sen geçen sene drag yarışlarında yoktun değil mi?
Vardım da ikinci ve dördüncü ayaklarda gelmiştim. Yani serin zamana denk gelmiştik biraz. Dördüncü ayak özellikle çok serindi, çok güzeldi.
O zamanlar ne oldu, biz denk mi gelemedik? Nasıl oldu öyle? <laughs> Tam tanışmıyor muyduk?
Yani tam evet, tam tanışmıyorduk. Sen bendeki cevheri fark etmemiştin o zaman. <laughs> Öyle değil. Yok abi, sonradan tanıştık ama 40 yıllık ahbap gibi, şükürler olsun. İyiyiz yani, bu sene güzel güzel. Drag yarışları güzel. Şimdiye kadar en güzel başımıza gelen herhangi bir kazanın olmaması, herhangi bir sıkıntının olmaması çok güzel. Şu an gayet her şey yolunda gidiyor.
Kardeşim biraz da böyle kameraya doğru dönmeni istiyorum. Çünkü insanların da seni görmesini istiyorum. Neden görmesini istiyorum? Tahir'de şöyle bir yapı var. Yani şimdi biz burada karşılaştık diye konuşmuyorum. Zaten bizi tanıyan, beni tanıyan, onlarla beraber neler yaptığımı çok iyi biliyorlar. Gerçekten insanlara doğru ekipman adına uygun olarak neler verebilirim hep bunun kafasında. Para çok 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 sonra gelen bir durumda. Hatta şöyle bir de bir anımız var. Ben en son bir yolculuğa çıktığımda kendisi bana bir kask hediye etmişti. Ben kaskla alakalı birkaç cümle söylemiştim. Abi dedi, yani ben sana hediye ettim, sen bu kaskla alakalı niye böyle bir şey söylüyorsun? O da benim huyumu biliyor aslında. Yani bir şeyde rahatsız olduğum zaman bunu dile getiriyorum. Sadece orada gerçekten iyi bir şey olduğunu bildiği halde bana verdiği şeyde böyle bir rahatsızlık duyduğumda aslında o da üzülmüştü. Yani bizim buradaki amacımız tamamen insanlara güvenli sürüş hakkında doğru bilgiler verebilmek. Sen madem öyle ekipman satan bir adamsın ve motosiklet ekipmanlarını insanlara doğru nüksetmeye çalışan bir insansın. Sana göre doğru ekipman nedir? İnsanlar nasıl yönlenmeli?
Abi yaklaşık 4 yıldır firma olarak bu işi yapıyoruz. Kendim 42 yaşındayım. 30 yılın üzerinde bir motor geçmişim var. Doğru ekipman nedir? Doğru ekipman bir kere ayaktan başa kadar kendini korumaktır. Çünkü biz hep şunu söyleriz, birkaç şey. Birincisi motorun kaportası insandır. Bunu tartışmaya açık bir durumu yok. Bir düştüğünüz anda araba gibi sizi koruyacak sağınızda solunuzda bir şey yok. Sizi tek koruyacak üzerinizdeki ekipmanlarınızdır. İkincisi, bizim klasik bir lafımız vardır. Çoğu insan ekipmandan sıkılır, sıcaklar. Ama biz deriz ki hani asfalta kanın akacağına terin aksın. Bu bizim için çok daha mantıklıdır. Çoğu arkadaşımız ekipmanın kendilerini sıktığından, yorduğundan falan şikayetçi olurlar ama aslında motorla hareket ettikten sonra birazcık o ekipmanın onları sıkmayacağını anlayacaklar. Biz müşterilerimizle en çok şöyle bir sorunla karşılaşıyoruz. Mağazamıza geldiklerinde giydikleri bir ekipmanda, montta ya da kasta, ya çok sıkıldım, çok sıcakladım, çok sıktı beni falan diyorlar. Ben de onlara şöyle diyorum, hani siz bu ekipmanlarla yolda yürümeyeceksiniz. Siz bunlarla motora bineceksiniz. Zaten 30 kilometre hızı geçtiğiniz zaman bu sizi sıkmayacak. Tam tersi size aslında bir güven verecek diye. Yani sürüş eğitimlerinde sürekli söylüyoruz. 3 kilometre insanın yürüyüş hızıdır. Ve yürüyüş hızının üzerindeki her hız insan için ölümcül tehlikedir. Hani buna inanmayan varsa koşarak kendini asfalta atsın, görelim derim ben. Dolayısıyla doğru ekipman kullanmak lazım. Doğru ekipman da nedir?
Hep şunu söylüyorum, yazlık ve kışlık ekipmanlarını olabildiğince bütçeye göre arkadaşların ayırmasını tavsiye ediyorum. Tabii bu bütçe meselesi. Maalesef son zamanlardaki ekonomik şartlardan dolayı da ürünlerin fiyatları çok arttı ama hani alabilen olabildiğince yazlığını ve kışlığını ayırsın. Çünkü motosiklet ekipmanlarında evet önceliğimiz her zaman korumaktır. Ama korurken de mutlaka biraz rahatlık gerektirir. Senin kasta başına geldiği gibi. Her ne kadar korusa da eğer o sana bir rahatsızlık veriyorsa belli zamandan sonra sıkıntı vermeye başlıyor. Dolayısıyla yazlığı ve kışlığı ayrı ayrı alırlarsa kendileri için çok daha rahat bir sürüş oluşacaktır. Ayaktan minimum ayakkabılarını, daha sonra korumalı pantolonlarını, eğer korumalı pantolon alamıyorlarsa mutlaka dizlik, dirseklik setlerini, montlarını, eldivenlerini ve en önemlisi olmazsa olmaz kasklarını. Belki yanlış bir tabir olacak ama ben müşterilerime şunu söylüyorum. Evet, hiçbir şeyde ucuza kaçmayın ama kasta asla kaçmayın. Hani eldiveni belki biraz daha uygun fiyatla alabilirsiniz ya da montu ama kaskı almayın. Çünkü kafa en önemli ürünümüz ve kaza yaptığımızda bize en çok sıkıntı veren, en çok ölümlerle karşılaştığımız ürünler. Biz bu camianın içerisinde çok uzun yıllardır bulunduğumuz için çok ölümlü kazalara denk geldik. Çok yakın arkadaşlarımızı toprağa verdik. Bunlardan dolayı iş yerimizde sattığımız ürünlerin tamamı sertifikalı ürünlerdir. Kesinlikle hani tabiri caizse polis savar derler bu kötü kasklara. O tarz ürünler iş yerimizde kesinlikle satmıyoruz, iş yerimizde barındırmıyoruz. Çünkü bu işin bir de vebal boyutu var. Dolayısıyla arkadaşlara özellikle söylüyorum. Evet, bütçe meselesi çok önemli ama bütçeleri oranda alabilecekleri en iyi ürünü mutlaka lisanslı bir şekilde, mesela kasta mutlaka sertifikalı kaskları alsınlar. Ve lütfen yine söylüyorum, kanımız akacağına terimiz aksın, hiç önemli değil. Zaten durduğumuz yerde de terliyoruz. Biraz daha fazla terlemiş oluruz. Ama rahat, güvenli, güzel bir sürüş yapalım. Motorcular bize hep lazım. Çünkü bize hayatta motorcu lazım. <laughs>
Evet, yani bir gün değil her gün sürebilmek için. Şimdi bunu izleyenler diyecek ki ya Tahir'e sen öğrettin mi zaten güvenli sürüşle alakalı sürekli bunları söylüyorsun. Ekipman ekipman diye bağırıyorsun. Adam senin söylediklerinin aynısını söyleyecek. Çünkü biz aynı kafadayız. Aynı düşünceye sahibiz. Evet, hepimizin paraya ihtiyacı var. Evet, hepimiz bir şeyler yapabilmek için, hayatta kalabilmek için, hayatımızı daim ettirmek için tabii ki paraya ihtiyacımız var. Onun için çalışıyoruz. Bu sıcağın anında gelmiş bunlar işte buralara kadar ürünler getirmiş. Onları satabilmek için, evine ekmek götürebilmek için. Ama parantez içerisinde yani hiçbir şekilde kendimize dikkat etmezsek zaten ekmek de kazanamayız. Yaşayacak günlerimiz de olmaz. Bu KDV sorunun da aslında ekipman üzerine kalkması lazım. Ama bununla alakalı devletimizin de bir çalışma yapmasını istiyoruz ve bekliyoruz. Doğru olmaz mı sence?
Kesinlikle afaki derecede fiyatlar yükseldi. Aslında fiyatların yükselmesinin sebebinin hani biz perakendeciyiz. Hani tabiri caizse abiyane bir tabir olacak ama zurnanın son deliğiyiz. Bize gelene kadar o kadar safhalardan geçip fiyatlara o kadar çok artışlar oluyor ki biz müşteriye bu fiyatları söylerken şu anda çekinir duruma geldik. Ve firmaların, toptancıların bize yansıttığı fiyatları biz birebir müşteriye yansıtamıyoruz hiçbir şekilde. Çünkü mesela bir anda %35, %40 zam yapmamızı söylüyor. Bizim böyle bir şey yapmamız mümkün değil.
Ve biz firma olarak özellikle buradan sizin, yani bizim en çok müşterilerimiz kurye arkadaşlar. Biz kurye arkadaşlara iş yerimizde gerekirse sıfıra sıfır. Bizi motocabbaz olarak bilen bilir. Biz bu iş yerine asla, tamam para kazanmak mutlaka lazım ama ilk hedefimiz asla ticari bir kazanç elde etmek değildi aslında. Motor bizim hobimizdi. Motora aşıktık. Bu hobimizi de dostlarla bu şekilde yapmak için başladık. Ve biz mağazamıza kurye arkadaşlar geldiklerinde onların ekipmanlarla, doğru ekipmanlarla yola çıkabilmesi için gerekirse zararına ürünler veriyoruz. Zararına satışlar yapıyoruz. Yeter ki giysinler, yeter ki taksınlar. Çünkü gerçekten bu işin şakası yok.
O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Madem öyle senin vesilenle Mehmet de bizi çekerken direkt şöyle bir şey yapalım. Eğer senin için de uygunsa Hayat Motorcuya Güzel adına, İsmail Biçer adına sana ulaşan kişilere bir indirim %10 olabilir, %5 olabilir, %15 olabilir. İzleyenler ulaşsın en azından.
Ulaşsınlar izleyenler. Biz elimizden gelen desteği yaparız. Hatta şöyle yaparım. Bizim ürünlerde kar marjımız %25. Yeter ki ekipman giysinler. Bu %25'in %20'sini biz silelim. Tamamen silelim yani. %5'te tamamen nedir? Elektrik suya gitsin. Yeter ki ekipman giysinler. Yeter ki giysinler, yeter ki giysinler. Sizin dediğiniz gibi yani bir gün değil her gün motor sürmek lazım. Ve benim de dediğim gibi bana hayatta motorcu lazım. Yani ölmüş motorcunun bana bir faydası yok. <laughs>
Tahir kardeşime çok teşekkür ediyorum. Artık daha ne yapsın? Dedi ki benim %20'sini de almayayım dedi. %5'ini de alsın yani. O da giderleri olsun. Kardeşim sana çok teşekkür ediyorum. Alan içerisinden bir takım görüntüler sizlerle beraber olacak.
Yarışmacımız var. İkisi teknik bir arıza yaşadı. İçin dün antrenmanlara katıldı, sıralamalara katıldı ancak yarışa çıkamadılar bugün. Onun dışında da son kalkışlarımızı, Pro Street kalkışlarını yapıyoruz. Malum makineler büyük olduğu için biraz ara verilebiliyor makinaların soğuması için.
Abi havanın sıcak sıcak olmasından dolayı çok fazla motosiklet zarar gördü.
Tuncay Yeşil içeri alalım. 185 numara içeri. 45 numarada gelince hemen içeri alalım lütfen.
Arkadaşlarımız da zaten bu konuyu, durumu bilerek geldiler diye düşünüyorum.
Start hattını alalım. Artık final mücadelelerine geçiyoruz.
Ama hani tarih aralıklarıyla alakalı acaba biraz daha geri planda ya da biraz daha ileri planda olsaydı daha mı iyi olurdu acaba?
Birincilik mücadelesi, birincilik, ikincilik ve üçüncülük, dördüncülük mücadelesi birazdan başlayacak.
Şimdi evet, normalde biz Mayıs ayında yapıyoruz ilk yarışlarımızı ancak bu sene malum hani seçim olduğundan dolayı bu aya sarktı. Yoksa bizim Eylül ayında düşünüyoruz.
İkinci ayak ne zaman düşünülüyor abi?
Eylül ayının ikinci haftası muhtemelen ikinci ayağını, sonra Ekim'de de 3 ve 4 ayakları yapacağız.
Son bir şey soruyorum. Drag yarışlarına katılacak olan ya da katılmak isteyen veya da şu an halihazırda katılan arkadaşlarımız, sporcularımız için söylemek istediğin önemli değer bir var mı?
Şimdi drag yarışı aslında çok basit gibi gözüken bir yarıştır ancak burada ustalık konuşuyor. İkincisi iyi bir reaksiyonunuzun olması gerekiyor. Yani 10.000 devirlerde, 12.000 devirlerdeki bir motosikleti tekere gelmeden kaldırabilmeniz gerekiyor. O yüzden de kalkış için pistte bile yarışacaksanız mutlaka drag yarışını denemeniz gerekiyor.
Drag yarışı bayağı önemliymiş gibi geldi yani.
Yani bu kalkış biliyorsunuz hani pist yarışlarında bile kalkışınız ne kadar iyiyse o kadar devam edişiniz de iyi olur. Tabii antrenmanınız da iyiyse.
Evet, hem burada genel koordinatör olarak hem de motosiklet eğitmeni olarak bu işi yapan bir adamdan çok güzel bir nüans aldık diye düşünüyorum. Abicim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
İkinci ayakta görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Drag yarışları kaldığı yerden devam ediyor.
Hızlı bir şekilde birincilik mücadelesi.
Şurada arkamda görmüş olduğunuz gibi şu an mücadelenin sonuna doğru geldik. Alan yavaş yavaş boşalmaya başladı.
Oğuz Bor start hattına lütfen.
Kardeşim, drag yarışları hakkında senden de birkaç bilgi almak istiyorum. Ve sence ilk ayak nasıl geçti?
Şöyle başlamak istiyorum. Güzel bir hava var, sıcak bir hava var, zorlu bir hava var. Buna rağmen bizler tabii ki burada özveriyle çalışıyoruz. Sayın Federasyonumuz da bu durumları görüp bizi gayet güzel destekliyor.
Evet arkadaşlar, burada röportaj yapan Kanal B'de Hayat Motorcuya Güzel diye bir sadece motosikletçilerin programı var.
Bu ayak gayet güzel, başarılı geçiyor.
Türkiye'de tek yayınlanan bir program.
İnsanlar sıcağa rağmen özverili çalışarak gayet güzel işler başardılar.
İsmail Çiçek kardeşimiz de motosikletçilerin sorunlarını, yarışların sorunlarını dile getiriyor.
Güzel skorlar yaptık gördüğünüz gibi. Bence her şey güzel gidiyor.
Hani merak edenler olabilir, takip edebilirsiniz.
Peki sence motosiklet tutkunlarını drag yarışlarına yönlendirebilecek daha güzel ne olabilir?
Her cuma programı var.
Ya bizim biraz sanırım sosyal medya eksikliğimiz var.
Sağ olsun bizi kırmıyor, burada geliyor yarışlarda sorunları, motosikletçilerin sorunlarını televizyon ekranlarına taşıyor.
Kendimiz kendi sosyal medyalarımızda paylaşımlar yapıyoruz ama tabii ki bir yere kadar ulaşıyoruz. Bu işi birazcık daha globalleştirip birazcık daha büyütmemiz gerekiyor ki daha çok kişiye ulaşalım, daha iyi seyirci toplayalım. Çok şükür bugün de gene iyiydi seyirci sayımız.
Bence birazcık sosyal medyayı daha etkinleştirmemiz lazım diye düşünüyorum.
Peki sporcuların içerisinde ya da drag yarışlarının içerisinde sporcuların dikkat etmesi gereken ufak bir nüans var mı?
Oğuz Bor 27 numarayla izleyeceğiz. Sol kulvarda rakibi 145 numara Kamil Kırbaş sağ kulvarda.
Yani rahatsız olduğun bir konu var mı?
Evet, lastiklerimizi yakıyoruz.
Ya aslında şöyle, biliyorsunuz en büyük problemi kıyafetlerde yaşıyoruz.
Hazırsak hızlı bir şekilde.
Kıyafet konusunda problem çekiyoruz. Çünkü insanlar cross kıyafetleriyle gelip drag yapmak istiyorlar.
Kasklar takıldı.
Halbuki kural kitabında bütün detaylar en ince ayrıntısına kadar yazılmış.
Zamanlama hazır.
Kitapları düzgün okuyup kuralına göre oynarsak çok daha rahat edeceğimizi düşünüyorum.
Artık son kalkışlar burada. İkili kalkış final mücadelesinde 2-0 ya da 2-1
Tek problemimizi burada yaşıyoruz yani.
Eklemek istediğin son bir şey var mı?
yapan bu ayağın açılış ayağının birincisi olacak.
Sizi çok seviyorum. Çok güzel bir gündü. Güzel bir yarış oldu. Bir sonraki ayağımız 8-9 Eylül olacak.
İbrahim İşli'yi alkışlıyoruz. Geri dönüş yolundan geldi.
O da yine Antalya'da mı olacak?
Şenol bir mücadele.
Tabii burada drag yarışlarını Antalya'da yapıyoruz arkadaşlar. Başka birkaç ilde daha pistimiz var ama tabii en iyi pist Kepez Drag pisti olduğu için federasyonumuz da bize öncelik göstererek bu piste veriyor. Zaten pist her şeyle tamamen bir bütün ve hazır durumda olduğu için bize veriyorlar.
Evet, Tuncay Yaşar'ı da alkışlıyoruz.
Bütün yarışlar burada olacak.
1-0 önde.
O zaman bir sonraki yarışta birlikte görüşmek üzere diyorum.
İkilik mücadelesinde 1-0 önde. O da geri dönüş yolundan
Teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
geldi.
Kolay gelsin.
Türkiye Şampiyonası drag yarışlarının birinci ayaklarının yapıldığı yerdeyiz. Şu an Kepez Drag Pisti'ndeyiz. Abicim sana göre drag yarışları bugün, hatta dünden bugüne nasıl geçti?
Gayet keyifli geçti. Dediğim gibi çok sıcak bir ortamda, çok sıcak bir havada yarışlar yapıldı. Bunun için gerçekten sporcu arkadaşlarımızı çok gönülden tebrik ediyorum. Büyük bir performans sergilediler. Güzel olan en önemli şey açıkçası herhangi bir kazanın olmayışı. Bu çok önemli bizim için. Bu sıcak havada herhangi bir ne mekanik arıza ne de bir sporcu sağlığını etkileyecek bir kazanın olmayışı sevindirici bir olay. Aynı zamanda tabii bu yarışlarda görev yapan tüm görevli arkadaşlarımız, hakem arkadaşlarımız bu sıcağın altında güzel bir performans sergilediler. Ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar. Gayet başarılı bir yarış oldu. İnşallah sezonun açılışını yapmış olduk. Hayırlı olsun.
Eylül ayında ikincisi yapılacağı düşünüyor. Peki drag yarışlarına arkadaşlarımızın, sporcu arkadaşlarımızın yönlendirilmesi için ekstra bir çağrıda bulunabilir misin? Çünkü gördüğüm kadarıyla bu yani ilk ayakta biraz daha katılım az gibiydi.
Evet, ilk ayakta katılım oldukça geçen yıllara göre azdı. Bunun nedeni de bu birinci ayak yarışlarının maalesef yarış takvimindeki belirsizlikten dolayı Temmuz ayında yapılmış olması sporcuların yarışlara katılımını etkiledi. Ama dediğim gibi ikinci, üçüncü ayaklar Eylül ayı itibariyle başlayacak. Havaların da biraz serinlemesiyle katılımın daha yüksek olacağını düşünüyoruz.
Kamil Kırbaş, Oğuz Bor. Lütfen start kartına hızlı bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar.
Eklemek istediğin son bir şey var mı abim? Aklında bulunan. Belki ben sormayı unuttum.
Starta geçiyoruz.
Eklemek istediğim şey, yani drag yarışları Türkiye'de sadece Antalya'da yapılıyor ama Türkiye'nin hemen hemen her yerinde sporcu kardeşlerimiz geliyor. Burada ellerinden geldiğince yarışıyorlar. Güzel de dereceler elde ediyorlar. Umarım katılımın daha çok Olması, bu sporun giderek yaygınlaşması, hatta Türkiye genelinde yaygınlaşması, diğer çeşitli illerde de drag pistlerinin yaygınlaşarak bu sporun artık bir genele yayılması gerektiğini düşünüyorum. Sadece tek bir bölgede kilitli kalmayıp diğer bölgelerde de bu sporun yapılmasını düşünüyorum.
Evet, ben de tamamen Hamdi abiyle o düşüncedeyim. Hatta şunu da söylemek istiyorum. Türkiye'de yapılan motosporları hangi dal olursa olsun sponsorların artmasını ve bu sporculara da desteklerin artmasını bir an önce temenni ediyorum. Çünkü gerçekten çok fazla özveri veriyorlar, çok fazla çabalıyorlar. Ellerindekilerin avucundakilerin ne varsa geliyorlar bu spor dalına dökmeye çalışıyorlar. İnşallah onların da seslerini duyan bir ortam, bir an önce sağlıklı bir ortam olur diye düşünüyorum. Sana da çok teşekkür ediyorum abiciğim.
Ben teşekkür ediyorum. Senin de emeklerine sağlık. Sen de 2 gün boyunca burada güzel bir bizlerle beraber oldun. Zaten her zaman motorcunun yanındasın. Motorcu dostusun, motorcu kardeşsin. Hemen her yerde sen de bizim gibisin. Biz de sana çok teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık.
Allah razı olsun babacığım. Efendim, bir Kepez Drag yarışlarının daha sonuna geldik. Muhteşem heyecanlı geçen Kepez Drag yarışlarında sporcularımız kupalarını aldılar. Sıralamayı TMF'nin sayfasından öğrenebilirsiniz. Türkiye Motosiklet Federasyonu sayfasından bakarak sıralamayı inceleyebilirsiniz. Bir sonraki yarışta görüşmek üzere diyorum. Bütün sporculara tekrar tekrar başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.